Arkadaşlar bir akım varmış.
Bir akım yokmuş.
Islak mendilin paketini ıs- kolonyayla silince gerçek olup olmadığı çıkıyormuş. O zaman biz de deneyelim. İki tane ıslak mendilimiz var.
Hadi kazı kazan gibi bu benim. Bu da senin.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar, bu normal bir ıslak mendil.
Şimdi kolonyamızı alıyoruz. Alabilirsek. Şöyle döküyorum kolonyamızı.
Döküyorum. Bana da dök.
Sen kendin dök. Beni ilgilendirmez.
Dök dök. Dök ya dök.
Dök, bana ne? Şöyle döküyoruz. Islak mendilimiz burada. Siliyoruz arkadaşlar. Aa!
Ne oluyor lan?
Benimki sahte çıktı.
Sahte değil gerçek, silinmiyor.
Sahte çıktı.
Biz her zaman gerçeğizdir.
Arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Islak mendili görüyor musunuz içinden?
Bakayım.
Bakın ıslak mendil. Bu tarafı düz, bu tarafında ıslak mendil çıktı. Sen de?
Silemiyor.
Seninki?
Ben
Aa, bunun da sahte çıktı. Sahte çıktı.
kandırıldım.